Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator ikinin ilk bakış videosunu çekiyoruz. Öyle işte. Dediğim gibi ilk bakış videosunu çekiyoruz. Navigasyonu açmadık biz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, F bir, güzel, tamam, devam et. Of, tamam tamam. Devam etsene. F altı, tamam. Tamam. Biz yanlış yöne döndük. Şuradan hemen ters dönüş yapalım. Arkadan ses geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Arkadan ses geldiyse. Alın. Vurma hiç kimseye. Süper. yüz on dokuz kilometre olsun. Ne olacak sanki? <laughs> Gaz alırız ileride. Ya oha anasını, nereye girdi ta? <laughs> İlk defa öyle bir şey oldu. Ben de anlamadım. Tır kendini düzeltemedi. Hı hı. Sinyalimiz. Oyunun kontrollerinden bahsedeyim. I sağ sinyal. Yumuşak G sol sinyal. P silecekleri açıyor. L farları. K uzunları. J selektör yapıyor. H kornaya basıyor. Şimdi siz duymuyorsunuz. Oyunun sesi kapalı. F dörtlüleri açıyor. M haritayı açıyor.
M işte haritayı açıyor, benim bildiğim bu kadar arkadaşlar. Bir de bak, bir bu kamera açısı, iki bu kamera açısı, üç bu kamera açısı, dört bu kamera açısı, beş bu kamera açısı, bu kamera açısı, yedi bu kamera açısı, sekiz bu kamera açısı, dokuz tekrar birdeki kamera açısına dönüyor. Bakış olduğun için her şeyini söylüyorum arkadaşlar, düğmelerini falan. Zaten kısa sürecek ilk bakış videosu olduğu için bu video. E motoru durduruyor bir de, evet. E mesela durdurdum motoru. Yoldayken zaten geri çalışıyor. R müzik çaları falan açıyor oynatıcısını. Ben daha yüklemedim, yükleyeceğim. Öyle işte arkadaşlar. Hadi la. Araba çok yavaş gidiyor. O başladı. <laughs> Olsun. Bu da iyi bir müzik arkadaşlar. Ben e, müziği bir kanalın video kullandığı müzikler diye bir müzikleri var. Ben o kanalınkini kullanıyorum. Kanal adı F G. Yani vermek istemiyorum. Ama başlar F G. Kanalda e, Muhammed ve Mervan var. Tahmin etmişsinizdir. O kanalı takip ediyorsunuz arkadaşlar siz. Onlara soracağım. Onlar izin verirse ben de bu müzikleri sizle paylaşacağım. Şöyle soracağım. Abi müziklerinizi ben kendi kanalımda paylaşabilir miyim diyeceğim. Rica etsem. Evet derlerse paylaşırım. Hayır derlerse paylaşmam arkadaşlar. Çok heyecanlı müzik çalıyor.
Aynen ya. İnşallah verirler ki ben de sizle paylaşmayı diliyorum. Diliyorum, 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 diliyorum. <laughs> Çanak takıldı. Lan, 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 lan. Arkadaşlar düşük grafikte oynuyorum. Normalde oyunun en yüksek grafiği öyle bir güzel ki videoda en düşük grafikte oynuyorum. Çünkü kasıyor oyun. Sağlayacağım inşallah o tırı. M K. <laughs> Hızlı gidiyorum. Biraz daha yavaşlamam lazım. Çünkü sağlama yapamam ama o trene de çarpabilirdim. Tren. O trene de çarpabilirdim. Tıra da çarpabilirdim arkadaşlar. Bilmiyorum ki. Ya da baskın yedim. Pardon. O da baskın yersem zaten müziğin sesini full açarım. Evet. Bir oda baskın yedim. Kardeşimden ama. Pardon sesi geldiyse filan. Aslında burada sağlama yapılmaz. Kesin bir araç gelecek, gelmedi oh be. Aslında orada sağlama yapılmaz arkadaşlar. Çünkü önümü görmüyordum. Tamam, müziğin sesini kısalt. Kısalt nedir kız? yirmi dokuz kilometre kalmış arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Şurada bir yerde. Ve bunun serisini de çekeceğim Euro Truck Simulator ikinin. Şöyle sağda bir yerde çekeyim bitireyim. Ben burada kaldık. Neyse geri geri gideriz. Allah burada kaldık. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadar da videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, en önemlisi de kanalı gezip tozduysanız ve kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bye bye.